Satabilirsiniz.
Yapmanız gereken tek şey w w w nokta emlaktayız nokta com'u tıklamak. Türkiye'deki en son konut ve emlak haberleri, devam eden konut ve her türlü ev dekorasyon projelerini buradan takip edebilirsiniz.
w w w nokta emlaktayız nokta com.
Türkiye'de alım satım artık çok kolay.
Emlaktayız nokta com açıldı. Ev, arsa, araba, kısacası tüm gayrimenkullerinizi ücretsiz ilan vererek satabilirsiniz.
Yapmanız gereken tek şey w w w nokta emlaktayız nokta com'u tıklamak. Türkiye'deki en son konut ve emlak haberleri, devam eden konut ve her türlü ev dekorasyon projelerini buradan takip edebilirsiniz.
w w w nokta emlaktayız nokta com.
Yeni Haber'den herkese merhabalar. Siyaset Gündemi programımızın bu haftaki konu İYİ Parti Kuşadası Belediyesi Meclis Üyesi adayı Sayın Gültekin Alkan. Hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Size de kolaylık diliyorum.
Nasılsınız?
Çok sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizdeyiz. Bu arada çok resmi olduk ama Gültekin benim en az on yıllık arkadaşım. Hani böyle daha samimiyiz, bakmayın girişim böyle olduğuna.
Teşekkürler, sağ olun.
Ee, kardeşim siyaset yolculuğuna başladı. Hayırlısı olsun şimdiden.
İnşallah. Teşekkürler, sağ olun.
Ee, senden ricam, Gültekin Alkan önce kimdir? Bir kısaca kendini tanıtır mısın?
Ee, aslen Kars Sarıkamışlıyım. Ee, Nazilli'de doğdum. Ee, ama uzun yıllardır buradayım. Ee, takribi yirmi beş yıldır bu bölgede oturuyorum. Ee, ticaret hayatına atıldım burada. Şu an e, ticaret hayatına devam ediyorum. Ve e, İYİ Parti'nin ekibin içerisinde yer aldım.
Hayırlısı olsun.
Siyasete başlamış oldum. E, çok da uzak değildim aslında siyasete Özen Bey. Daha önce de aktif olarak değildim sadece. Ama şu anda çok şükür e, çok güçlü bir e, yapının içerisindeyim. Mutluyum, huzurluyum. E, geleceğimiz çok güzel. Kuşadası için çok güzel şeyler yapacağız. E, başımızda e, iradesi güçlü bir başkanımız var. Durmak bilmeyen, yorulmak bilmeyen bir yapıya sahip kendisi Behçet Bey. Ee, Biz de onunla birlikte bir yola çıktık ee, ve başarıya imza atacağımıza inanıyoruz. Ee, Liyakatlı bir kadromuz var. Kadromuzun içerisinde de e, çok düzgün e, iş insanları var zaten. E, Toplumun her kesiminden e, bireyler var. Çok güzel bir e, ortam içerisindeyiz. E, Çok güzel gidiyoruz. İnşallah dokuz günümüz kaldı. Son günleri yaşıyoruz artık.
Aynen.
Ee, de, buyurun.
Şimdi siz Davutlar bölgesine bakıyorsunuz galiba partide.
Evet, Davut, evet, Davut
Bu akşam da ilk miting var.
Kuşadası'nda evet ilk mitingimiz var. Evet, doğrudur.
Kuşadası'ndaki ilk miting.
Genel Başkanımız Meral Akşener'in teşrifiyle.
Şimdi Davutlar E, Gültekin bütün Davutlar Güzelçamlı'da. E, sorumlu mu artık tam partinin içindeki görevleri bilmiyorum ama oradaki meclis üyesi adayı olarak akşam Davutlardan coşku buraya nasıl olacak? Biraz da onu anlatmanı istiyoruz.
Ee, oldukça yoğun bir katılım bekliyoruz. Ee, oradaki dostlarımız, arkadaşlarımız sağ olsunlar, bizi hiçbir zaman yalnız bırakmadılar. Kendilerine buradan teşekkür ediyorum zaten. Ee, sürekli irtibat halindeyiz. Ee, Davutlar özellikle e, bu yeniliğe, bu değişime, bu değişim iradesine çok sahip çıktı. Güzelçamlı keza aynı şekilde. Ama Davutlar e, bölgesindeki insanlar, şimdi şöyle söyleyeyim açıkçası, e, şu anki mevcut yönetimin e, Davutlara hiçbir şey vermediğini bütün hepsi biliyor zaten.
Aynen.
Şimdi e, yönetim şeklinde siz e, nahiye ve kariyeleri dış planda tutarsanız kesinlikle ve kesinlikle bu seçimin galibiyetini kazanamazsınız. Bizim önceliğimiz tabii ki Kuşadası ama Davutlar ve Güzelçamlı'da da çok güzel projelerimiz var.
Seçim çalışmaları nasıl gidiyor şu an?
Müthiş gidiyor. Ee, çok keyifli gidiyor. Ee, ekibimiz çok güzel. Çalışmalarımız çok güzel. Müthiş bir atmosfer var. Enerjimiz çok yüksek. Ee, özellikle başkanımızın enerjisi çok yüksek. Ee, tabii bu e, atmosfer içerisinde bazı kirli oyunları sahneye koyanlar var. Biz bunları umursamıyoruz. Biz sadece halkımızın iradesine güveniyoruz. Ben halkın iradesinin üzerinde başka bir irade olduğunu düşünmüyorum.
E, Kuşadası alışkın kirli oyunlara. Yani onun için çok artık e, insanlar inanmıyor da.
Evet.
Normal geliyor ya. Yine mi olmuş deyip devam ediyorlar.
Aynen, yani e, bu bugünkü olan bir şey değil. Bu Kuşadası'nda sürekli yaşanan olaylar bunlar.
Evet, yıllardır var.
Ama e, bizim hedefimiz doğrultusunda e, zaten e, Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl programında biz e, yüz adet proje hazırlamıştık. Projeler içerisinde e, hayata geçireceğimiz, hızlı olarak geçireceğimiz çok güzel şeyler var. Bu zaten e, bizim el broşürlerimizde de mevcut.
Şimdi akşam miting var.
Evet.
Bugün sizde zaten Behçet Bey'in bir hızı var. Herkes yetişmek için koştur Allah koştur.
Çok zor.
Bizdeki arkadaşlar da, onu takip eden arkadaşlar da öyle bazen isyan noktasına geliyorlar.
Evet.
Hızına yetişemiyoruz diye. Ee, çalışma sisteminiz nasıl? Herkes bir bölgeye mi bakıyor? Yoksa nasıl bir çalışma sisteminiz var?
Şu anda tabii ki e, meclis üyesi adaylarımız e, koordineli bir şekilde hepsini e, bir bölgeye adapte etmiş durumdayız. Yalnız şöyle bir durum var. E, herkes kendi bölgesinde sorumlu olduğu için e, bütün oradaki yaşayan insanlarımıza bu meclis üyelerimiz e, birebir temas kuruyorlar. Tabii ki e, bu durumda başkanımız her yere yetişemiyor. E, nitekim e, çalışmalarımız çok yoğun çünkü. Sadece e, evlere üzerimizi değiştirmeye gidebiliyoruz. Onun dışında çok fazla böyle e, Sosyal bir şeyimiz kalmadı. Hayatımız kalmadı. Tamamen kendimizi bu işe adapte ettik. Ee, İnşallah Kuşadası'nı güzel günlere getireceğiz. Başkanımızın dediği gibi bir Nisan'da güneş bir başka doğacak diyoruz.
Şimdi sen de yıllardır Kuşadası'nsın, hem esnafsın.
Evet.
Bu tek yönün azizliğine uğrayanlar insanlardansın.
Biliyorum.
Geçenlerde Gültekin'in de arabası bir arıza yaptı. Belediyenin yapamadığı yollar yüzünden.
Evet. Doğrudur.
Bu durumda ne diyeceksin?
Şimdi şöyle, e, siz halkın e, seçimiyle, iradesiyle bir noktaya geldiniz. Ama halka sormadan kendi başınıza ben yaptım oldu politikasını uyguladınız. Yani e, tek yön olayını halktan kime sorduk? Kimseye sormadık.
Hiç kimse.
Kimsenin de bundan haberi yoktu zaten. E, ben yaptım oldu, bu benim hayalimdi gibi söylemlerle ya da daha doğrusu şöyle bir şey. E, mevcut yönetimin başındaki zata şunu söylediler. Yani başkanım bu olmadı yaptığınız, alışacaksınız gibi bir ibare kullandığını duyduk.
Evet.
Bu da zaten herkesce biliniyor. Ee, bizim hedefimiz başkanımızın da söylediği gibi Behçet Bey'in geldiğimizde en kısa zamanda tek yön, özellikle ana arterleri, hepsini bir anda değiştirmek tabii ki aynı anda olmayacak. Ana arterleri normal eski düzene getirmeyi planlıyoruz.
İnşallah. Bakın inşallah çünkü biz de istiyoruz çünkü artık tek yönden bıktık.
Temennimiz o yönde.
Trafik çilesinden bıktık.
Aynen katılıyorum buna. Bir de şu var tabii, e, ters yön olayına giriyor bu. Ters yön olayında da e, fahri müfettişlerimiz var. Onlar da ister istemez ters yöne girenlere ceza kesiyor ki bugün bir ters yön cezası e, bildiğim kadarıyla beş bin civarında.
Aynen.
Bu da yani e, zaten halkımız geçim sıkıntısı halindeyken bir de üzerine bunlar geliyor.
Doğrudur artık.
Bunlar bence olumsuz şeyler. Çünkü halka sormadan yapılan e, olaylar bunlar. Bence halka sorulmalıydı ki biz zaten böyle bir durumda yönetime, eğer Allah izin verirse yönetime gelirsek e, halkımıza sormadan hareket edeceğimizi düşünmüyorum. Böyle bir şey de yapmayacağız zaten.
Ya şimdi biliyorsunuz son birkaç gündür ya iki üç gündür şey var. Bülent Tezcan'ın Kuşadası'ndaki insanlara namert muhabbeti var.
Evet.
Ee, bu kadar haber olmasına rağmen, bu kadar tepki çekmesine rağmen aynı kişiyi mevcut belediye başkanı Sayın Ömer Günel bir de belediyenin toplu açış törenine getirdi.
Evet. Ama orada e, bir gaf olayına imza atıldı.
Yani bir getirdi.
Yani namerde oy vermeyin dedi. Halkımız zaten bunun cevabını verecek. Namerde oy vermeyecek halkımız. Bunun e, bilincindeyiz. <laughs> Onu da söylemiş olayım.
Şey, e, şöyle sorayım bir de. Otoparkımız yok.
Evet.
E, senin işletmen daha önce Barlar Sokağı'nın o taraftaydı.
Evet.
Orada bir otopark var ama nedense bir türlü kullanılamıyor gibi bir şey.
Evet, aktif değil. Çok aktif değil.
E, belediyeye geldiği zaman İYİ Parti bu trafik sorunu nasıl çözeceksiniz?
Şimdi trafik sorununda az önce söylediğim gibi önce ana arterleri bir değiştireceğiz. Akabinde e, bu sözleşmesi yapılmış, daha doğrusu e, peşkeş çekilmiş yerler var. Biliyorsunuz e, belediyenin o civarında.
Evet.
Oralarla ilgili e, tabii ki yasal süreç başlatılacak başkanımızın nezdinde. E, bu yasal süreç başladıktan sonra orada bir otopark e, yapma durumumuz var. Yani tam merkezi bir noktada. E, tabii araç trafiğini oldukça rahatlatacak diye düşünüyorum.
Şimdi diğer, ben hızlı hızlı soruyorum ki yakalamışken Gültekin Bey'i her dakika yakalamak kolay değil.
<laughs> Teşekkür ederim abi.
Çok yoğunlar.
Yoğunuz bu arada.
Ee, bu belediye çalışanlarını da zorla mitinglere getiriyorlar. Hatta bugün Sayın Başkan'ın da Ömer Bey'in de bir mitingi var. Kalabalık olmayacağı korkusu mu var sizce konser veriyor? Ben bunu köşe yazımda da yazdım.
Bunu aslında tahmin etmek çok zor değil. Bariz belli. Yani konser e, kalabalık, yani konsere gelenler atıyorum Zara geliyor ya da başka bir sanatçı. Onun için geliyor. Yani o arada kendini araya koyuyor. Yani mitingi kendisine göre değil de sanatçıya göre yapmış oluyor. Yani bu da açıkçası kaybettiğinin belirgesi. Yani e, bunun hezeyanları içerisinde şu anda mevcut yönetim. E, bir Nisan'da da inşallah e, tamamen kaybettiğini anlayacak kendisi.
Bu belediye çalışanların zorla getirilmesine ne diyorsun? Sizin döneminizde de olacak mı böyle?
Şimdi o konu kesinlikle.
Bakın bunu özellikle soruyorum.
Bakın Özen Bey, şöyle bir durum var. Ee, bu zulümdür. Bir insana zorla bir şey yaptırmak zulümdür. Zulümle abad olanın ahiri berbat olur diye bir söz vardır. Şimdi zulüm insana hata yaptırır. Şimdi e, mevcut yönetimin başındaki arkadaşımız sürekli bu zulümlerle bizim halkımızı tehditvari konuşmalara doğru ilerliyor. Bizim halkımız tehdide boyun eğecek bir halk değil. Ben Kuşadası halkının değişim iradesine sahip çıktığına şu dakikadan sonra inanıyorum. Ve değişecek de. Temennim bu yönde.
İnşallah hepimiz biz aynı temenni tarafındayız.
Evet. İnşallah.
Biz hak eden kazansın tarafındayız.
İyi olan kazansın diyoruz biz.
Ben artık o cümleyi kullanmıyorum yayınlarımda.
Yani
Ne zaman kullansam millet siyasete çekiyor.
size de Allah kolaylık versin değerli basın mensuplarımıza. Sizin de işiniz zor tabii. Bu günlerde e, yoğunsunuz, çok yoğun çalışıyorsunuz.
Çok yoğun.
E, her mitingde, her e, programlarda sizleri görüyoruz zaten. Allah sizlerin de yardımcısı olsun diyorum.
Ee, şimdi mitingler başladı dediğimiz gibi.
Evet.
Bugün e, Atatürk Meydanı'nda yoğun bir katılım oldu.
Bugünden itibaren başlıyor. Evet. Hı hı.
Belli zaten. Yani biz de e, biz şimdi sürekli İYİ Parti'nin içindeyiz. AK Parti'nin de içindeyiz. Çok fazla C H P'ye gidemiyoruz.
Tabii ki.
İşin açıkçası. Davet gelmediği için. Yani aramız bozuk olduğu için falan değil. Ee, yarın nerede?
Başımızın üstünde yeriniz var. Onu da söylemiş olayım.
Evet, sağ olun. Ee, yarın var mıydı miting?
Ee, yarın bir boşluğumuz var zannımca. Tam miting programına bakmadım ama muhtemelen yarın bir boşluğumuz olacak.
Bizi attılar. Ben de şimdi içeride bıraktım.
Hı?
Şimdi mitinglerde biliyorsunuz ki belediye başkan adayları böyle nasıl derler, vatandaşın memnun olacağı şeyler söylüyor daha çok.
Hı hı. Ona şöyle bir cevap verebilir miyim? Şimdi geçtiğimiz dönemde e, Sayın Güner'in evet her belediye başkan adayı gibi vaatleri oluyor. Geçtiğimiz dönemde yapamadığı vaatleri söyleyip de yapamadığı, yapmadığı vaatleri bu dönem nasıl insanları ikna edip de söyleyip ben bunu yapacağım diyebilecek? Bunu bilmiyorum, anlamıyorum. Ne diyecek insanlara?
Vallahi
Hani ben yapacağım. İnsanlar diyecek ki sen geçen sene bu sözü vermiştin geçen seçimde beş yıl önce. Ama yapmadın. Yani bunu söyleyecek insanlar akıllı. Yani ben yaptığım olduğu zihniyeti artık bu memlekette Kuşadası'nda geçmiyor.
bitti.
Halk bunun bilincinde. Ben buna inanıyorum.
Bu otuz yıllık verilen yerler için ne diyorsun? Belediye binası. En basiti. Yani en basiti belediye binası.
Verilen yerlerden ziyade verilen kişilere bakalım önce. Yani verilen yerlerden değil, birçok yer verilmiş ama kimlere verilmiş? Bunlar önemli. Bunların üzerinde durmamız gerekiyor.
Ya bunun cevabını belediye başkanımız verdi. Seçim çalışmalarına dostlarımız yardım ediyor dedi. Ben oraya yordum. Herkes farklı bir yere yorabilir.
Evet.
Ee, bir açıklaması daha var. Onu da sormak istiyorum.
Nedir?
Biliyorsunuz semt pazarlarını tek noktaya topladılar. İşte cuma pazarını, salı pazarını bir yere topladılar.
Hı hı.
Şimdi de pazar yerini dağıtıp yine eski yerlerine vereceğiz diyor. Yani biz daha iyi yere gideceğiz derken, kapalı pazar yerini güzelleştirelim derken yine sokaklara düşeceğiz gibi bir şey açıkladılar.
Aynen öyle bir izlenim var. Evet, bunun e, takibindeyiz biz de.
Ee, artı Kadınlar Denizi'ne kongre merkezi yapacağım demiş.
Hı hı.
Ben de diyorum ki daha bir belediye binamız yok.
Bu yanlış hatırlamıyorsam geçen e, seçim vaadinde de vardı bu.
Evet.
Hala yapılmadı. Yani birçok Mars Koloni'de vardı. Yani bunların hepsi e, seçim vaadinde kaldı. Sadece vaatti kaldı. Ama bizim böyle bir şansımız yok. Biz Kuşadası için e, elimizi taşın altına koyduk. Belki ateşten bir gömlek giydik. Ama biz Kuşadası'nı gelecek nesiller için, çocuklarımız için çok güzel bir noktaya getirmek zorundayız. Bunu yapmak zorundayız. Ve ekibimiz bununla ilgili çok güçlü bir iradeyle geliyor Özen Bey.
Şimdi ben bütün konuklarıma soruyorum. Hatta bütün siyasi konuklarımla sohbette diyorum ki ben uzun zamandır meclisi takip ediyorum.
Tabii ki. Buyurun. Hı hı.
Meclis üyelerimiz, vallahi bazıları kızıyor ama gerçek bu. Ellerinde telefon, fındık, fıstık, dinlemiyorlar bile. Tek iş yaptıkları şu. Böyle bir meclis üyeliği mi olacak?
Asla. O yüzden az önce onu söyledim. Meclis üyelerimiz arasında e, işlerini düzgün yapan, zaten şöyle bakalım olaya. Meclis üyelerini önce bir araştıralım. Kim bunlar? Bir bakalım. İçimizde adı skandallara karışmış, adı farklı şeylere karışmış, rüşvetlere karışmış hiçbir tanesi yok. Ve bize atacakları bir iftira da yok. Behçet Bey de dahil buna.
Evet.
Yani tutturabilecekleri hiçbir şey yok.
Kendilerinin çok eksikleri var ama bizde bir tane eksik bulamıyorlar. Yani bulsalar oradan yürüyecekler ama bulamıyorlar. Çok şükür biz bu alnımız açık, başımız dik ve yönetimin bir şekilde, yani bir Nisan'dan sonra halkımız da bunun farkına varacak. Biz yönetime geçtikten sonra gerçekten Kuşadası'nı biz bir beş yıl daha bu insanların eline bırakmayı düşünmüyoruz. Halkımız da bizimle aynı fikirde zaten.
Evet.
Kaybedecek zamanımız yok. Bizim Kuşadası için kaybedecek bir dakikamız yok. Bir an önce hepimiz çok heyecanlıyız. Bir an önce Kuşadası'nı çok güzel günlere getirmenin çabası içerisindeyiz.
Şey, Levent abiye yapılanları gördük.
Şimdi o konu şöyle, tabii ki onu e, video kayıtlarında da var. Siz haber sayfalarında da zaten paylaşım durumlarını yapmışsınız. E, bu siyasetin aslına bakarsanız kirli tarafı. Tehditvari konuşmalar. Yani bir insan, bir kişi, ya demokratik bir ülkedeyiz. Herkes demokrasi hakkını kullanıyor. Ve sandıkta cevabını veriyor. Siz iyiyseniz, sizden memnunsa o halk size o oyu verir zaten. Çabalamanıza ya da tehdit etmenize gerek yok. Parmak sallamanız, bunlar çok yanlış hareketler. Kişi kendine eder zaten. Bu da bizi bağlayan bir nokta değil. Herkes bunu görüyor. Bugün balıkçılar halinde de yapılan haksızlıkları, bütün oradaki e, esnafımız, oradaki e, balıkçılar bu bölgenin sembolüdür zaten. Balıkçılar hali.
Ne yazık ki balıkçıları yok saydılar.
Yani bu çok yanlış. Biz e, Allah izin verirse yönetime geldiğimizde e, öncelikle Balıkçılar Kahvesi'ni, e, o kilidi kıracağız ve orayı tekrardan e, faaliyet haline geçireceğiz.
E, Sayın Başkan Behçet Bey'in çok güzel bir sözü var. Hatta bizim benimle yaptığı yayında söylemişti yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
E, seçim bitecek, o gece hemen balyozu alıp kapıyı kıracağız dedi. Aynı gece, hiç beklemeye gerek yok. Kapının kilidini kıracağız, hemen o gece teslim edeceğiz dedi.
Ben bir Nisan dedim sabahına ama tamam, başkanımız gece dediyse <laughs> geceden de yaparız.
O, <laughs> o gece dedi. E, ben bunu diğer belediye başkanı demiş Sayın Mustafa Gökçe'ye de sordum.
Evet.
Herkes teslim edeceğiz. Valla biz bir otuz bir Mart gecesi orada bekliyor olacağız. Kim gelecekse kapıyı kırmaya. Balıkçı abilerimizle biz de orada olacağız.
Şimdi şöyle, e, oradaki balıkçıların hezeyanlarını biz yakinen takip ettik. Başkanımız da dahil olmak üzere.
Evet.
Birkaç kere de böyle e, bireysel görüşmeler yaptık. Yaptığımız e, toplu e, konuşmaların e, yanında. Yani çok fazla canları yanmış oradaki halkın, balıkçı esnafının. Biz bunun farkındayız. E, tabii ki e, bu mühür henüz elimize almadık. Mühürü aldığımızda o balıkçı meydanında başkanımızın nezdinde, sizin de dediğiniz gibi bu belki otuz bir Mart gecesi olur. Belki bir Nisan sabahına e, denk gelir. E, o kilit o gün kırılacak.
E, geçen Balık Hali'ndeydik hep beraber.
Evet.
Başkanın Sayın Behçet Bey'in güzel bir çıkışı vardı. Yani balıkçıların yanındayım. Ki biz o gün hissettik. Balıkçılar da Behçet Bey'in yanında.
Biz sadece balıkçılar değil, biz tüm Kuşadası halkının yanındayız. Bize oy veren ya da vermeyen. Ben buradan e, C H P'ye gönül vermiş e, halkımıza da sesleniyorum. Bu bir yerel seçim. Genel seçim değil. Ya genel seçim olmadığı için e, yerel seçimlerde kişi önemlidir.
Evet.
Behçet Bey buranın insanı, buranın çocuğu. Ve e, atadan dededen burada ve babası çok saygıdeğer bir insan İbrahim Bey. Çok da sevilen bir e, yapıya sahip. Biz Güzelçamlı'ya gittiğimizde, Davutlara gittiğimizde İbrahim Bey'i çok saygıyla karşılıyorlar. Çünkü gerçekten şu anda Davutlar Güzelçamlı'da ellili yaş grupları, kırk beş elli yaş grupları İbrahim Bey'in öğrencileriymiş zaten. Ben de bunu orada öğrenmiştim. Ee, İbrahim Hoca bizim için çok değerli ve kendisi de e, oğlu, yani babası nasılsa oğlu da aynıdır olarak görüyorlar. Ee, Behçet Bey de tabii ki e, çok beyefendi ve hiçbir zaman için Behçet Bey e, adı sansasyonel olaylara karışmış değil.
Evet. Hatta şimdi isim vermeden söyleyeyim ben bunu direkt. Başka bir partide görevli, yani yetkili yöneticilerden bazıları Behçet Bey'i desteklediklerini söyledi mesela. Yani başka bir partide yönetici ama ben yerel seçimde Behçet Bey'i destekliyorum. Oyumu da kendi partime değil Behçet Bey'e vereceğim diyen bana birkaç kişi var mesela bu şekilde.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Biz bunu e, şu an farklı partilerden olan insanlarla da diyalog kuruyoruz. E, evet, görüntüde onların yanında olması gerektiğini söylüyorlar. Ama e, kalben ve gönlen bizden yana olduklarını ve oylarını da tabii ki o bir metrekarelik bir e, alanda kimin ne oy kullandığını bilmiyoruz. Ama bizden yana oldukları söyleniyor. Ve şu anda halkımızın bize olan teveccühü, yani e, İYİ Parti'ye, Behçet Bey'e olan teveccühü bizi e, daha çok motive ediyor. Enerjimizi daha çok yükseltiyor. Ve ekip olarak da e, korkunç derecede bir enerjiye sahip oluyoruz. Çünkü e, halkın iradesiyle bir noktaya geleceksiniz. Özen Bey, burada kararı halk verecek. Ve biz halkın, Kuşadası halkının bu değişim iradesine şu andan itibaren tam anlamıyla sahip çıktığının inancındayız.
Şimdi geçenlerde siz iki gün ticaret odasında sandık eğitimi vardı galiba.
Evet, doğrudur.
Yanlış söylemeyeyim.
Hı hı, doğru.
Şimdi ortada da bir gizem var. Hatta bir endişe var. Sandıkta belediye çalışanları ve aileleri. Yani hemen hemen bir dört beş bin kişilik nüfustan bahsediyoruz.
Tabii ki.
İlla ki fotoğraf çekeceksiniz diye bir algı var. Fotoğraf çekmeyenler hakkında işte listeye alınacak, fişlenecek, kara listeye alınacak.
O gün bunu da görüşüldü mü? Yani e, bunun önüne nasıl geçeceksiniz?
Şimdi şöyle, e, zaten içeriye telefon ya da fotoğraf makinesi zaten yok artık günümüzde. E, telefonla girmek zaten yasak. Yani e, Yüksek Seçim Kurulu'nun verdiği bir karar bu.
Yasak var ama uygulayan yok.
E, şöyle, e, üst aramasını yapmak için cezası var zaten bunun. Üzerinize yakalandığı zaman ben e, işte telefon yok ama kabine girip telefonla yakalandığınız zaman bunun ciddi bir cezası var.
Evet.
E, hatta hapis cezasına kadar e, bir yolu var. E, biz eğer kişi üzerinde telefon yok deyip, hani bugün telefon taşımayan kimse yok. Bunu hani kimse inkar etmesin. Herkes seçime de gelirken telefonunu getiriyor yanında.
Evet.
Bende telefon yok dese de eğer biz şüpheli olarak durumu e, fark edersek kolluk güçlerimiz var. Kolluk güçlerimizin üzerinde aramasını rica ederiz. E, varsa da gerekli işlem yapılır. Kolluğumuz ona gerekli işlemi yapar.
Çünkü biz iki üç gündür böyle sokakta konuşuyoruz bunu böyle işte hem siyasetçi hem Kuşadası halkından insanlarla.
Hı hı. Evet.
Herkesin korkusu bu. Yani gerçekten insanlar istediği yere oy atamayacak. Çünkü büyük bir baskı, mobbing var. Çünkü bu da dört beş bin oy az bir oy değil.
Evet.
Hemen hemen yüzde yani yedilere sekizlere falan geliyor.
İşte bu mobbing uygulaması zaten şöyle, e, genelde belediye çalışanlarına yapılıyor.
Evet.
Dışarıdan halka çok e, bu şekilde baskı yapamıyorlar ama belediye çalışanları e, ciddi anlamda bu e, çırpınışın altında kalıyor. Hani biz istemiyoruz ama bize zorla dayatıyorlar gibi oluyor. Bu da işte dediğim gibi az önce söylemiştim. Zulüm. İnsanlara yapılan bir zulüm. Zalimlikten başka bir şey değil yani bu.
Valla biz de istiyoruz artık adaletli bir belediye olsun, adaletli bir çalışma sistemi olsun.
Bakın bu demokratik bir seçim Özen Bey. Yani bu seçim atmosferine gölge düşürmek için, kaybettiklerini anladıkları için her türlü kirli oyunu sahneleyecekler. Biz bunun farkındayız ve gardımızı almış durumdayız çok şükür. İçimizde donanımlı arkadaşlarımız da var. Ee, hiçbir şekilde bu seçime gölge düşüremeyecekler ve biz bu seçimin galibi olarak inşallah bir Nisan'da e, yönetime geçeceğiz.
Şimdi Davutlar'dan bir dünya mesaj var. Ara ara ondan telefona bakıyorum böyle. Gelen mesajlara da bakıyorum.
Evet. Dostlarımız vardı. Sağ olsunlar.
Ee, hemen İbrahim Dülgeroğlu'nunkini okumak istiyorum. Aslan Gültekin abi, Davutlar gençleri arkanızda sırtınız yere gelmez.
Sağ olsun. Sağ olsun.
Necmettin Başaran'ı selam, iyi yayınlar. Kuşadası'na Behçet Alp destekliyoruz Alp olarak. Ee, kullanıcı ismiyle arkadaşlar göndermişler. Saka İbrahim. Herkes.
İbrahim, evet.
Gültekin abi, Davutlar gençler arkanızda sırtınız yere gelmez. Herkes iyi olacak demiş.
Sağ olsunlar.
Songül Hanım, emekleriniz boşa çıkmaz inşallah. Gültekin Bey. Bir dünya mesaj var. Onun için ben aralarına böyle okuyabildiklerimi okuyayım.
Evet.
Valla Davutlardan baya bir ilgi alaka var. Ben Davutlardan olanları özellikle okudum.
Şimdi o bölgede evet e, çok değerli insanlar benim için de Kuşadası'nın bütün halkı o şekilde. Tabii o bölgede büyüdüğüm için daha çok böyle sıcak karşılanıyorum orada. E, Orada e, uzun yıllar ticaret yaptım. Orada yaptığım inşaatlar da vardı çünkü bir dönemler. E, Davutlar halkı gerçekten e, beni kardeşleri, abiler olarak, gençler özellikle e, sağ olsunlar hep yanımızdalar. Bu akşam da zaten kendileri yine e, bizi yalnız bırakmayacaklar. E, mitingimize davetliler. E, yoğun bir katılım olacak. Davutlar çünkü bu konuda e, çok aktif ve çok heyecanlı. Çünkü Davutlar e, şu anki mevcut yönetim tarafından unutulan bir bölge.
Biz üvey evlat diyoruz ona kendi aramızda.
Güzelçamlı keza aynı şekilde. Bu iki bölgeyi sadece orası değil. Yaylaköy de aynı şekilde. Yani billboardlara büyük büyük resimler asıp hizmet çağı devam edecek yazılarıyla insanları kandıramazsınız. Hizmet yok. Hizmetin değil, zillet çağı yaşanıyor. Bakın hizmet çağı yaşanmıyor. Hezimet çağı yaşanıyor. Hiçbir zaman için halk yapılanı unutmaz. Eğer siz bu halkın iradesiyle, bu halkın size verdiği oylarla bir noktaya geldiyseniz, o halkın sözünü ve o halk size sesini duyuramıyorsa, aslına bakarsanız bununla ilgili bir örnek var. bin dokuz yüz altmışlarda e, e, Şemsi Bey'in yazdığı bir şiir var. Ben o bir kısmını okuyayım. Şavata'dan Ankara'ya ses gitmiyor kardeşim diyor. Şimdi bu ona benziyor biliyor musunuz? Davutlar dediğimiz öyle on sekiz kilometre. on sekiz kilometrelik bir alandan merkezi yönetime ses getiremiyorlar. Sesleri duyulmuyor insanların. Neden duymuyorsunuz oradaki halkın sesini?
Yine onlar uzakta, biz burada bir kilometreden duyuramıyoruz.
Yani nasıl bir yönetim? Yani ben bunu aklım almıyor biliyor musunuz Özen Bey? Yani siz insanların, bu bir kamu görevidir. Yani şu anki bulunan belediye görevi kamu görevi. Siz kamu personelisiniz. Ve oradaki halkın sesini nasıl duyamazsınız?
Duymak mı istemiyorlar yoksa gerçekten mi duymuyorlar?
Anlam veremiyorum. Bu halk sizi bu noktaya getirdi. Yani size gönül verdi. Oy verdi. Seçimi kazanmanızı sağladı. Ama siz bu halkın sesini duymuyorsunuz. Bu çok enteresan. Ve çok acı bir olay biliyor musunuz? Ve oradaki insanları düşünsenize. Ya bizim sayemizde geldi diyor ama bize dönüp bakmıyorlar. Bakın güvercin masa diye bir masa kurdular. A, a, masanın kendisi var.
Masanın kendisi var da gerisi yok.
altı ay önce aradım diyor. Yani evinin önünde bir yol yapılacak. altı aydır gelmiyorlar diyor. Arıyorum sürekli açmıyorlar telefonu ya da sallıyorlar tabiri caizse.
Evet.
Biz böyle olmayacağız. Bizim bölge sorumluluğu olan yerlerde mesela Davutlar'da ben e, görev alacağım. Behçet Bey'e ulaşmalarının bir anlamı yok. Bize ulaşmaları yeterli bu konuda.
Görev devraldığımızda. Güzelçamlık'ta keza yine bir meclis üyesi arkadaşımız var. Ege Mahallesi'nde aynı şekilde. Yani koordineli bir şekilde çalışıyoruz.
Bütün iş başkana kalmayacak.
Hayır. Bütün işi başkana yüklemeyeceğiz.
Evet.
Çünkü biz belediye yönetimini aldığımızda bütün o meclis üyelerimiz kendi işimizi yapacağız. Herkes kendi işinden mesul olacak. Anladınız mı şimdi? Yani.
Şimdi zabıta bir arkadaşımız da mesaj atmış da isim vermeyeyim.
Hı hı.
Sen biliyorsun kim olduğunu.
Evet.
Zabıtalar içinde düşünüyorlar yazmış. <laughs> Zabıtaları da kurtaracağız.
<laughs> Onlar kardeşlerimiz. Ee, onların e, sanırım altı yüz elli yedi olan çok fazla yok içlerinde bildiğim kadarıyla.
Evet. Çok ya bütün belediyede yanlış söylemeyeyim doksan olması lazım. Yani zabıta, memur ve işte suda olsun ne bileyim fen işlerinin toplamı doksan diye biliyorum.
Evet evet.
Yanlış da olmasın ama.
Tam altı yüz elli yedi azınlıkta diye biliyorum onların içinde.
Evet, bayağı azlar.
Evet. Hı hı. Evet. E, diğerleri sözleşmeli olarak e, çalışan arkadaşlar.
Zabıtaları da kurtaracağız. Ne yazık.
Evet, onlar için de tabii ki onlar da e, gerçekten en zor göreve koşturan insanlarımız onlar da, e, görev arkadaşlarımız. Onlar için de tabii ki e, güzel düşüncelerimiz var. Kendisi de kardeşim olur. Buradan selamlarımı iletiyorum kendisine.
Seviyoruz biz kendisini.
Evet, evet.
Ee, katıldığın için teşekkür ediyoruz. Son olarak söylemek istediğin bir arzun varsa.
Ben teşekkür ederim. Son olarak söylemek istediğim, e, içinde bulunmuş olduğumuz e, mübarek Ramazan ayındayız. Bu ayın e, hem ülkemize hem İslam alemine hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. İnşallah güzel günler bizi bekliyor. E, tekrar sloganımızı söyleyelim. bir Nisan'da güneş bir başka doğacak diyorum. Teşekkür ediyorum ilgi ve alakanıza. Davet ettiniz beni. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. İzleyicilerimize de teşekkürler. Yayında emeği geçen bütün arkadaşlarıma teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle.